Hani en sevdiğimi kaybettiğimde içim yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Ben senin hasretine alışamadım. İçimdeki kavganla barışamadım. Uçup gitti mutlu Kavuşamadım. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar.
Evet sevgili izleyenler, Ne Oluyor Lan'ın yeni programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Alkan Saçal. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bilal kardeşim.
Nasılsın, iyisin abi?
İyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor abi? Koronada nasıl muhabbetler, düğün falan yok?
Vallahi korona mahvetti bizleri ya.
<laughs> Evet, muhabbet.
Bir an önce bitmesi.
Abi dur. <laughs> Ne oluyor abi? <laughs>
Ahmet abi <laughs> Ahmet abi güldürüyor.
Ahmet abi zaten bizim programda da açtı işte.
Seçkin zaten hiç gelmiyor. Gülüyor.
Abi korona hepimizin işini etkiledi, mahvetti. Yapacak bir şey yok artık yani biz. İnşallah atlatırız bir an önce de eğlenceli şeylere başlarız yani.
Bir an önce bitmesini bekliyoruz işte.
Şimdi buraya gelen Seçkin abi konuk oldu, Ahmet abi konuk oldu. Ahmet abi zaten bana hiç söz bırakmadı.
Ahmet abi eksik kalmaz onun yanında.
Öyle böyle değil abi. Yani burada öldük bittik. Kendisi de şu an konuk olarak bizde. <laughs> Arkadan izliyor. Artık her programa gelir izleyici olarak inşallah. Seçkin abi de gelir gider zaten. Seçkin abi bizim kadrolu müzisyenimiz herhalde artık.
Evet.
<laughs> Zaptol TV'nin. <laughs> Bugün bir heveslendi biliyor musun abi? Hani mekanlar açılacak bilmem ne diye. <laughs> Müzik açılmıyor.
Evet ben aradı abi açılmıyormuş mekanlardı.
<laughs>
İyi Seçkin otur evinde dedim ben. <laughs>
Aynen öyle devam. Abi en son senle Kırşehir'e gittik bir ahilik organizasyonlarında.
Evet, ahilik haftasında.
Abimiz işte bizden sonra mı önce mi sen sahne almıştın abi?
Önce ben sahne almıştım.
Önce sen sonra mı biz çıkıyorduk?
Ondan sonra
İnteraktif yapıyorduk, sunum yapıyorduk, espri, komedi, meddah tarzında bir şeyler yapıyorduk.
aynen öyle.
Abi o günden bugüne ne değişti? İlerledin mi, geriledin mi? Ben onu merak ediyorum.
Çok şükür yerimizde saydık.
Bayağı kilo almış.
<laughs>
Bayağı kilo almış.
Biraz göbek yaptım.
Biraz göbek yaptın. Aynı yerinde sayıyor musun abi?
Evet. Aynen yerimizde sayıyoruz.
Vallahi ben ilerlemeni bekliyordum açıkçası. Daha yani büyümeni düşünüyordum.
Olacak inşallah zamanla.
Büyüdü büyüdü.
Büyümek derken o değil. <laughs> Gülmeyin orada.
Biz büyüdükçe küçülüyoruz.
Eyvallah abi. Ya önemli olan o zaten.
Düğünün birinde ne oldu onu söyleyeyim.
Buyur abi.
Şimdi Atım Arap çalıyoruz. Abi Atım Arap çalsana diyorlar. Biz ne çalıyoruz?
Abi atım Arap çal diyor.
Abi sen farklı çalıyordur.
Atım Arap çalıyor zaten. Vallahi bilmiyorum ya, millete bir değişik mi geliyor artık?
Onlar kimden dinlediyse onu bilmiyordur abi sen.
Aynen öyle.
Burada güleceğiz herhalde.
Gülmeleri lazımdı, gülmediler.
<laughs> Gülünsene abi. Siz de var ya en ciddi yerde gülüyorsunuz abi.
Evet.
Yani kafa falan koymadınız burada, karıştı hepsi.
Evet.
Bir keresinde Bilal kardeşim bir koyun birinde
Bir daha atım arabası.
Ahmet abi 2 dakika motorun ses. Düğünün birinde şimdi gittik biz, aynı civardaymış, bir aşağıdaymış bizim düğün. Biz düğün evine girdik, bir düğün var, masa sıraları kurmuşlar. Herhalde düğün burada dedik. Kimse de gelmedi yanımıza. Cihazları indirdik, kurduk, çalıyor. Kimse de bir şey demiyor. Hemşerim sen kimsin, necisin demiyorlar. Bir de Ankara'dan tutmuşlar. Sadece geldi bakıyor. Hemşerim siz ne ayaksınız ya?
<laughs>
Ben hayır mı dedim. Ulan hemşerim bu düğünü ben çalacağım. Sen nereden geldin diyor. Ulan Allah Allah nasıl olurdum ya. Düğün sahibi geldi. Adam diyor ki sen kimsin diyor bana.
Abi siz gittiniz düğün sahibi falan konuşmadan cihazı falan kurdunuz başladınız.
Yok. Biz kuruyor çalıyor. Kimse de gelmiyor. Bir de neyse bizim düğün sahibinin adı ne şu?
Abi.
Ulan yeğenim sizin düğün aşağıdaydı ya. Bari <laughs> tekrar topladık, oraya vurduk.
Olsun ama orada ben de ya.
Öyle bir şeyimiz geçti.
Abi bu güzel taktik bak. Yarın bir gün ev düğünü falan yapacak olan tanıdığım yakınım olursa derim siz düğün alanı kurun, biz azıcık gelir çalar. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Abi bu arada saat bayağı ilerledi, yenge kızmasın.
Vallahi elinde sopayla bekliyor.
<laughs> Çünkü abi bir gün önce gelecekti de yengeden izin çıkmamış. <laughs>
Evet, biraz izinler sıkıntı oluyor.
Çok mu sıkıntı abi? Sen biraz hanım köylü oldun galiba.
Yok ya, ben işim vardı aslında, öyle bir sıkıntı olacak bir şey yok da.
Doğru konuşuyor.
Hı. <laughs> Doğru konuş.
Gerçekleri söyle.
<laughs> Gerçekleri söyle abi.
Öyle.
Burada yani öyle şey değil.
Ya tabii biraz gece vakti ne programı diye bir laflar oluyor da.
Hı.
Ya biz işte bir program yapacağız diyoruz, öyle çıkıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Programlar genelde gece mi gidiyorsun da sen?
Göbek düğümü. Göbek düğümü.
<laughs>
Biraz göbek diyorlar abi.
Evet.
Çok açılmışsın. Göbek yapmışsın. Evlilik o
Göbek
Bilal yengenin kızdığı kadar
şekilde yaramış abi.
yaptık ya.
var. Genelde gece gidiyormuş Alkan programlara.
Gece mi gidiyormuş? Abi sen nerede çalıyorsun?
Hong Kong.
Gece her yerde çalıyoruz biz.
<laughs> Nasıl her yerde çalıyorsun? Sen mekanlara gidiyor musun abi?
Mekanı bıraktık ya, uzun zaman oldu, 5 sene oldu.
5 sene oldu.
5 senedir gitmiyoruz yani.
Daha önce çalıyordun.
Evet.
Ankara'da mıydın abi?
Yok, burada koyun birinde bir Karaahmet'te mesela, bilirsin Karaahmet'li.
Buralarda mı? Bilirim abi.
Orada Mavi Köşk vardı, orada çaldık.
Ha, orada.
Ondan sonra bitirdik yani.
Orası böyle meyhane tarzında bir şey, bir yer ya. Öyle çok şey değil herhalde.
Yok, pavyon, aynı pavyon.
Vallahi mı? Vallahi bilmiyorum, ben giderken öyle.
Değişiklik yok yani.
Orası sadece meyhane zannediyordum ben.
Yok.
Pavyon falan gibi değildi yani.
Aynı gazinoda ne ortam görüyorsan orada da aynısı mevcut.
Maşallah ne diyeyim. Gelişmiş ya bizim Kırıkkale'de her yer gelişmiş. Karaahmet bile gelişmiş maşallah ne diyeyim.
Evet.
Abi şimdi geçen önceki programda biz Ahmet abiyle konuştuk falan. O arada burada sen de vardın zaten.
Evet.
Dekor konusunda sen ne diyorsun abi?
Çünkü bizi bayağı bir gömdü de.
Vallahi anlatmaya gerek yok. İşte görüyorsunuz.
<laughs> Olay bu kadar.
Gerçekten güzel olmuş ya.
Abi güzel mi olmuş olmamış mı ben karar veremedim. Vallahi bıktım ya.
Vallahi şöyle bakınca sanki arkadan bahçeye gidiyormuş gibi bir şey gösteriyor.
İnşallah öyledir. Eksikler var daha, onlar gelecek ama inşallah gelirse o da. Neyse çok ciddi muhabbetlere girmeden biz bugün <laughs> bu programı da sonlandıralım abi. Var mı son eklemek istediğim bir şey?
Selam söyle.
<laughs> Selam söyle. Selam söyle abi.
Selam söyleyince Ahmet abime, Seçkin kardeşime, Gökhan kardeşime, Erkan Aras kardeşime, buradan
Ha, bizim soyadımızı söylemedik olmaz.
Ahmet Özbek.
Evet, Ahmet Özbek.
Doktor Ahmet Özbek.
Doktor Ahmet Özbek. Onu öğrendik geçen programda.
Abi nörolog muydu o?
Yok kardiyoloji.
Nörolog muydu?
Yok, kardiyoloji miydi?
Yola
Ben kadın doğum diye biliyorum.
Allah korusun. Evet arkadaşlar.
Ama Alkan'ın şeyini unuttuk bak. Alkan çok televizyon programı yaptı.
Aa,
Evet ben de katıldım.
Kendisi tabii tabii.
Doğru.
öyle mi abi?
Kırşehir TV'ye yok katıldı Alkan kardeşimle.
Ben yani hiç yerel televizyonları pek takip etmedim. O benim ayıbım.
Yıllarca yaptı yani.
Çok program katıldı.
Tecrübeli bu da bu konuda.
Ama Kırşehir TV'de çok ciddiydi yalnız.
Evet çok ciddiydi Alkan.
Yani
<laughs> Hep ciddi.
Abi kesin ciddidir zaten.
ya abi yani şimdi bir ara baktım yani kameramanın de psikolojisi bozuldu.
<laughs> Adam bilmiyor.
Bu ne sert adam diye. Sanki müzik programı değil de siyaset meydanı gibi oldu.
Sen yerel televizyonda müzik programını sen mi sundun abi? Sen yaptın.
Evet, ben sundum.
Değil son abi.
Kırşehir TV'de.
Hı. Kırşehir TV'de. Neydi programın ismi?
Bizim sazımız, bizim sözümüz.
Alkan'la ciddi olmak.
Bizim sazımız, bizim sözümüz. YouTube'da falan var mı izleyicilerin ulaşabileceği bir mecra?
Tabii canlı yayında izliyorlardı internet üzerinden.
Şu anda var mı peki?
Kırşehir tarafı Karasal izliyorlardı.
Hı.
Dışarıda Türk, yani tüm dünya internetten izliyorlardı. Zeki Müren bile bizi koruyordu yani.
Yani güzel. Tabii. Zeki. <laughs> Abi o dünya dışı. Neyse şurada adam karasal yayında binlere hitap etmiş. Milyonlar demeyeyim de şimdi o ayıp olur biliyor musun abi?
Tabii milyon değil mi?
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Biraz ayıp olur.
Hani binler diyelim ama 999 bin <laughs> hitap etmiş.
Bir kişi de diyebilir. <laughs>
Biz burada 170 aboneyle <laughs> adamı ağırlıyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur abi.
Canım kardeşim. Her başlangıcın bir güzelliği vardır.
Tabii canım.
160, 170 abone miydi?
Aynen o civarda bir şey şu an.
Yarın bir bakarsın kaç olur?
Kaç alır abi?
170 bin olur. Bir bakarsın 1 milyon olur.
İnşallah. İnşallah.
Aynen öyle.
Anladın mı? Bu gerçekten böyle yani.
Buradan bizi sevenler işte kanala abone olsunlar.
Yani insanlar o çok reytingi olan, sayısı olan insanlar birden olmadı.
Ahmet abi. Destek versinler bizlere. Ya yeter galiba nehir ya nehir Ahmet abi ya.
Sıfırla başladı. Tamam.
Sabahtan beri konuşuyor. <laughs>
Ahmet abi. Ahmet abi kendi programı bitti abi.
Aa, Ahmet abinin üstüne oynamayın boş ver.
Senin programın salça oldu sağ olsun.
Ahmet abi niye böyle yapıyorsun ya?
Ya tamam yapmayacağım. <laughs>
Yeter.
Bak Seçkin'in sesi çıkıyor mu?
Maşallah hiç çıkmaz.
Abi bizim başıma gelenler diye bir ayrı bir formatımız daha var. O da nasıl esinlendik? Erkan abiden esinlendik.
Başıma gelenler derken?
Başıma gelenler.
Ha,
Formatın programın adı.
dur
Orada sadece işte oturuyor abimiz. Çekiyoruz, onu izliyoruz. Yani o başına geleni anlatıyor.
Ha, oturuyor, ha, anlatıyor. Başına gelen anlatıyor.
Aynen. Biz kamera arkasındayız. Onu dinleyip sorularımızı yöneltiyoruz yani. O şekilde bir formatımız var. Orada biz Erkan abi çıkarttı bu formatı. <clears throat>
Sağ olsun öyle şeyler iyi, aklı çalışır ya.
Aklı çalışıyor değil. Abi oturuyor, anlatıyor bize. Dedim ki abi bu boşa gitmesin. Bunu çekelim. Yani öyle böyle değil. Erkan abinin başına gelenler birçok hikayesi var.
Daha hocam çok konserler yaptı, hiçbir şey kazanamadı ama bundan bari tuttursun ya.
Sen göt hikayesini biliyor musun? <laughs> Biliyor musun abi?
Yok onu senden duydum bak.
İşte daha genel kanala abone olmuyor ki. Neyse arkadaşlar <laughs> siz abone olun. Şimdi Alkan abiden şöyle güzel bir parça daha dinleyelim. Ondan sonra programı sonlandırırız abi. Hoş geldin tekrar. İyi ki geldin.
Hoş bulduk, hayırlı uğurlu olsun programımız.
Güzel bir program oldu. Abi sağ olasın. İnşallah başarılı olur.
Güle güle yolun açık olsun.
Kanalımıza abone olun. Bizleri beğenin arkadaşlar. Beğenmiyorsanız da beğenmeyin. Onu da tıklayın yani.
Evet.
Şeyimiz yok. Hoşça kalın. Güle güle.
Sevda nedir bilmeyenin vay haline vay. Sevda nedir bilmeyenin vay haline vay. Akan yaşı silmeyenin vay halına vay. Vay vay haline vay. Akan yaşı silmeyenin vay halına vay. Vay vay haline vay. Benzi solup gülmeyenin vay Haline vay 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 haline vay. Benzi solup gülmeyenin vay haline vay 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 haline vay. Bulup yarın almayanın vay haline vay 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 haline vay. Karlar yağar dağlarına vay halına vay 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 halına vay. Bulup yarın almayanın vay haline vay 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 haline vay. Bulup yarın almayana vay haline vay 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 haline vay. Bağda gülü kalmayanın vay haline vay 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 haline vay. Bağda gülü kalmayanın vay haline vay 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 haline vay. Yar aşkıyla çalmayanın vay haline vay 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 haline vay.
Yar aşkına çalmayana vay haline vay, vay vay haline vay. Karlar yağar dağlarına vay halına vay, vay vay halına vay.